Annelerimize doğumdan sonra ilk altı ay, iki yıla kadar anne sütü vermelerini istiyoruz. Anne sütünü artırmak için bol su ve sıvı gıdalar tüketmelerini, stresten uzak durmalarını, proteinden zengin gıdalar yemelerini öneriyoruz. Ayrıca gün içerisinde alınan ılık duşlar da anne sütünü artırmaya yardımcı olmaktadır.
Canlının kendi türüne ait süt onun için en iyi beslenme aracıdır. İnsanlar için de en iyi süt anne sütüdür bebeğimizin beslenmesinde. Anne sütü sadece bebeğimizin büyümesini, gelişmesini sağlamaz. Aynı zamanda hastalıklara karşı korunmasında, psikososyal gelişmesinde en iyi beslenme e, maddesidir. İlk altı ay annelerimize anne sütü yeterli olduğu sürece sadece anne sütü vermelerini öneriyoruz.
En çok bilinmesi gerekenlerden bir tanesi bence özellikle yumurtalık kanserleri ve meme kanserlerini anneyi e, korumaktadır emzirmek. Fakat e, bütün bu sayısız faydasına rağmen ülkemizde yeteri kadar ilk altı ayda bebekler anne sütü alamamaktadır. Bu oran iki bin on üç yılında yüzde otuz iken her yüz bebekten otuzu sadece ilk altı ay anne sütü alırken iki bin on sekiz yılında bu oran e, yüz bebekten e, anca ve anca e, kırka çıkmıştır. Bu oranların düşük olması toplum sağlığını da etkilemektedir. O yüzden özellikle biz sağlık çalışanlarına düşen görev anne sütünün önemini bütün ailelere anlatmak ve anne sütü ilk altı ayda daha fazla almasını sağlamaya çalışmaktır.
Bebeklerin yaşamının ilk altı ayı sadece anne sütüyle beslenmelerini, sonrasında da iki yaşın sonuna kadar tamamlayıcı beslenme ile birlikte anne sütüyle beslenmenin sürdürülmesini öneriyoruz. Anne sütü bebek beslenmesinde büyüme için gerekli besin öğelerini, hidrasyon için gerekli suyu sağlamakta, bebeği birçok hastalıktan korumakta ve bu özelliklerinin yanı sıra anne ile bebek arasında bir bağ oluşmasını sağlamaktadır.
Burada bakın emzirme tekniklerimiz var. Bebeğin memeyi doğru tutuşu bu şekilde, kahverengi kısmı tamamen ağzına alacak. Bebek tamamen kahverengi kısmı almalı. Emzirmede en sık yapılan hatalardan bir tanesi bu. Memeyi tamamen tutuyor. Bebek istediği her an sizi emebilir. Mama, emzik, biberon.